Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyun oynamayacağım bugün. Birazcık sohbet edelim. Birazcık bilgilendireceğim sizi. Artık arkadaşlar videolar sık sık gelemeyecek. 7 günde bir, 3 günde bir, 4 günde bir falan. Yani ben çok üzüldüm ama böyle bir şey kötü olaylardan dolayı. Yani like ve abone atmayı unutmayın. Emre ile videonun devamı için de inşallah yani böyle olaylar kaldırılır ve video eskisi gibi her gün çekerim. Yani kanal nasıl olacak falan derseniz her gün mobilden video çekebilirim her gün. Ama bilgisayardan çekemem her gün. 7 günde bir de çekeceğim. Hani inşallah olaylar değişir. Amacım yani bilgilendirme videosu bu. Kötü oldu ama olsun. Biz bunun da üstesinden geliriz. Daha yeni zaten kanalı yeni açtım. Allah ölecektim. İşte öyle. Amacım şeydi, o yüzden oyun oynamayacağım. Videolar gelir mi bilmiyorum her gün. Şu anlıkla yapabildiğim kadar yapacağım. Yani çok kötü olay. Emre ile videosu gelmeye çalışacak Emre. Emre'nin kanalı da şey yazarsınız YouTube'a büyük harflerle GMR alt çizgi oyuncu yazarsınız, direkt kanal çıkar. Tek çünkü o çekiyor GMR. Bugünlük bu kadardı. İnşallah olaylar değişir. Görüşürüz.